ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken bu yılki insan kaçakçılığı raporunda Çin'in Uygur Özerk Bölgesi'ndeki uygulamalarının da dahil olduğu devlet destekli insan kaçakçılığına odaklandıklarını açıkladı. Çin'in Doğu Türkistan'da 1200'e yakın toplama kampı kurup 1 milyondan fazla Uygur Türk'ün tutukladığını belirten Blinken, birçok tutuklu fiziksel şiddete, cinsel istismara ve işkenceye maruz bırakılarak giyim, elektronik, güneş enerji ekipmanı, tarım ürünleri üretmeye zorlanıyor ve bu yılki raporda Çin'in vatandaşlarını maruz bıraktığı en korkunç ihlallerin tüm uygulamaları yer alıyor diye konuştu. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan Wang, Washington'ı Çin'i karalamakla ve iç işlerine karışmakla suçlayarak ülkesinin insan kaçakçılığını durdurmaya çalışmakta başarısız olduğu yönündeki açıklamalarına tepki gösterdi. Birleşik Krallığın başkenti Londra'da Doğu Türkistan'da aktivistler ve insan hakları savunucuları 1 Temmuz Çin Komünist Partisi'nin 100. yıl dönümünde Çin'in Doğu Türkistan'daki baskı, asimilasyon ve soykırım fiillerine karşı protesto eylemi yaptı. 1 Temmuz'da Çin Komünist Partisi'nin 100. yıl dönümü kaydedildi. Çin yönetimi dünyaya bu olayı büyük bir zafer olarak göstermek isterken 21. yüzyılda yapılan en büyük soykırım fiillerinden birisine maruz kalan Doğu Türkistanlılar Çin'in Londra Büyükelçiliği önünde toplandı. Aktivistler soykırım dursun, soykırıma hayır, Uygurların yanında olun yazılı pankartlar taşıdı. Dünyaca ünlü İsveç merkezli hazır giyim firması H&M'in Çin boykotunun hedefi haline gelmesinin ardından Çin'deki satışları düştü. H&M, Çin'in Doğu Türkistan'da yaklaşık 1 milyon Uygur Türk'ünün toplama kamplarına tutulmasını gerekçe göstererek ülkedeki pamuk üreticileriyle olan bağını kestiğini açıklamıştı. Ardından şirket sosyal medyada Çinli tüketicilerin başlattığı boykot kampanyasının hedefi oldu. Kampanyaya katılan bazı tüketiciler markanın Çin'i terk etmesini istemişti. Firmanın en büyük tedarikçilerinden biri Çin geçen yıl perakende grubunun satışlarının yaklaşık %5'ini oluşturuyordu. Ancak pandeminin etkisi hafiflerken karını arttırmayı planlayan firmanın ülkedeki satışları yerel para birimine göre %23 düştü. Boykotun H&M'i etkilediğini fark eden İcra Kurulu Başkanı, Çin'le ilgili durum karmaşık olmaya devam ediyor. Onun dışında daha önce söylediklerimizin arkasındayız dedi. Eski ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo 1 Temmuz'da Twitter'da Çin Komünist Partisi'nin 100. yıl dönümünü kutladığını değerlendirerek bunu katliam ve soykırım dolu bir yüzyıl olarak nitelendirdi. Pompeo, Çin Komünist Partisi'nin 100. yılı katliamlar ve soykırımlarla dolu bir yüzyıldır. Hiçbir siyasi parti Çin Komünist Partisi kadar çok insanın hayatını telef etmemiştir dedi.
1 Temmuz'da Çin Komünist Partisi Pekin'de kuruluşunun 100. yıl dönümünü büyük bir tantanayla kutladı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping o gün yaptığı konuşmada başkalarına asla zorbalık yapmadık, baskı yapmadık veya köleleştirmedik dedi. ABD Din Özgürlüğü Komisyonu Başkanı Yardımcısı Nuri Türkel de Xi Jinping'in sözlerine tepki göstererek Nazi döneminden bu yana dünyanın en büyük toplama kamplarını gerçekleştiren ve Uygurları fabrikalarda ve montaj hatlarında köleleştiren Xi Jinping'in yalan söylemesi gülünçtür dedi. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi 30 Haziran Çarşamba günü kapsamlı bir Çin karşıtı yasa tasarısı üzerine görüştü. Tasarı Doğu Türkistanlı Uygurların Amerika Birleşik Devletleri'ne sığınma başvurusunda bulunmaları için hızlı bir yol açmayı öneriyor. Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Georgi Meeks bu yıl Mayıs ayında Amerikan Küresel Liderlik ve Bağlılık Yasası'nı tanımıştı. Meeks, çarşamba öğleden sonra düzenlenen bir gözden geçirme toplantısında Kartal Yasası olarak da bilinen yasanın kapsamının geniş olduğunu ve özellikle insan hakları konularında öne çıktığını söyledi. Meeks, bu Uygurları korumak için ABD Kongresi tarafından şimdiye kadar getirilen en kapsamlı yasa tasarısıdır, dedi.